Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir uygulamayı tanıtacağım. Göstereceğim. Daha doğrusu. 360 Total Security. Evet, burada gördüğünüz şu. Allah gitti. Şöyle taşıyalım. Peki bu ne yapıyor? Mesela masa üstünüzü düzenleyebiliyor. Nasıl mı? Sesim tabii iyi gelsin. Şöyle getireyim. Nasıl mı? Tabii ki de şu şekilde. Mesela şurada özel şeyler çıkıyor. Bunlara şey yaptığınızda mesela şu düzenli. Masa üstünüzdeki dosyaları düzenliyor arkadaşlar. Bastım. Teker teker gitti, gördünüz değil mi? Ama burada olması bir şey fark etmiyor çünkü mesela PC'ye girip buradan masa üstüne girince yine hepsi gözüküyor. Teker teker. Yani bu yönü gayet güzel bir şey. Yani bir tek gereksiz uygulamaları sadece masa üstünüzde görünmesini engelliyor denilebilir. Bunun dışında mesela ara dediğinizde dosyayı bulabiliyorsunuz, aradığınız dosyayı. Mesela ya da yeni ögeler yapılacak ögeler yapabiliyorsunuz. Mesela bilgisayarı açtığınızda bir sonraki açtığınızda ne yapacaksınız buraya yazıyorsunuz. Sonrasında yapılacak bir şey var mıymış diye görebiliyorsunuz. Bu da mesela sağ tıklayarak bu anda silebiliyorsunuz. Mesela hatırlatıcı oluyor bu. Ve şu an görünmüyor çünkü az önce kapattım. Şurada da mesela günlük olan bölgenize göre olan şeyleri gösteriyor. Mesela ben Muğla'dayım. Muğla'da biri işten atılmış ve sonrasında milyoner olmuş. Öyle bir haber çıkmıştı az önce. Yani bölgenize göre haberleri görebiliyorsunuz. Ve burada şeyi kilitleyebiliyorsunuz. Mesela dosyalarınızı açabiliyorsunuz. 1.16.5'i açtım mesela. Ben burada Fuka abimle Discord'da indirdiğim modpack vardı. Yani sonra speedrun yapmak istediğimde speedrun sayıcı vardı. Live Speed Split gene indirebilirsiniz. Live Split de güzel bir uygulama. Yani Live Split gayet bayağı bir güzel uygulama. Hatta bu kadar işte, aklıma bir şey gelmedi. Hani bu adam kullandığı var ya, Live Split aslında o. Hangisine basınca oluyordu? Buna mı basıyordu?
Girmesi gerekiyordu. Şimdi girememiş. Yapacak bir şey yok yani. Bu şey resimlere bakabiliyorsunuz. Mesela normalde ya hani şuradan kaldırdım ya. Mesela buradan resimlere bakabiliyorum ben şu an. Şu resmi zaten yukarıda görüyorsunuz şu an. 360 Total Security. Sizi çevrimiçi güvende tutar. Mesela diğer seçeneğine tıkladım. Bir sürü şey var. Şarkılar var, videolar var, zoom var falan filan. Belgelere tıkladım mesela. Belgeler buradaki şey var. Ben niye böyle saçma belgeler yapmışım? Mesela Live Split var. Arşiv. Ha, ben buradan açıyordum, doğru. Buradan daha rahat açılıyor. Mesela ha, Live Split'e girelim. Live Split Exe. Hemen girmekteyim. Evet. Şimdi giriş. Sözümüz varsa niye susak? Allah Allah, gelmedi. Heh, geldi. Ben mesela şöyle ayarlamıştım. Bir saniye. Allah. Ne yaptım ben? Şu şekilde. Evet. Ne geldi? Şunu no, no, tamam. Aa dur. Ayarlamayı unuttum. Edit split dedim. Mesela oyun şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Hangi oyunda otomatik şey yapılacağını. Veya mesela settings'lerde ayarlardan hangisinden B'den durduralım, N'den durduralım mesela. Başlatma ve bitirmeyi B tuşu olarak ayarladım. Yani resetlemeyi de M tuşu olarak ayarladım mesela. Ok, B'ye bastım. Şeye kapat başlattı. Bu şekilde de ayarlayabiliyorsunuz mesela. Ben şöyle yaptım mesela. Şu an speedrun yapmıyorum ama speedrun görünüyor. Umarım sizde de görünüyordur. M'ye bastım, sıfırladım. Baştan başlattım, pardon. B'ye bir daha bastım. M'den sıfırladım. N'den durduruyorum. Tarzında.
İşte B'ye bastıktan sonra bir daha B'ye basarsanız arkadaşlar asla da devam etmiyor, bunu bilmiş olun. Mesela yani başlattıktan sonra bir daha başlat tuşuna basarsanız diyeyim. Oğlum he, iki uygulamayı birden tanıttım yanlışlıkla ya. Hayır. Neyse, en azından video kapak fotoğrafını speedrun nasıl yapılır? Speedrun sayacı falan filan yaparım da. Live Split'in de indirme linkini açıklamada bırakırım arkadaşlar. Aynı şekilde 360 Total Security'nin de indirme linkini açıklamaya bırakırım. İyi, bu kadar arkadaşlar. Anlatacak başka bir şeyim yok. İyi, o zaman kapatayım ben videoyu. Görüşürüz. Sizi çevrim içi güvende tutar. Gayet de güzel bir uygulama. Hemen indirebilirsiniz bilgisayarınıza 360 Total Security. Virüsleri engelliyor.